İbrahim Tatlıses'in biricik kızı Dilan Çıtak'tan herkesi şok eden acı bir haber geldi. Babasıyla arası bozulan Dilan Çıtak maalesef iflah olmadı. Kocasına güvenmişti, babasını tek kalemde silmişti. Dilan Çıtak'ın eşinden yediği darbe herkesi şok etti. Birkaç gün önce İbrahim Tatlıses'in paylaşımı görenleri şaşkına çevirmişti. Köpeklere verecek kemiklerim bitti, artık yeterince dağıttım dedikten sonra Dilan Çıtak'ın kocasından yediği tekme onu çok ağlattı. Anne baba bedduası almamak gerekiyormuş, bunu bir kez daha anladık. Dilan Çıtak'ın kocası Dilan'ı parası için mi sevmişti, yoksa araya ihanet mi girdi derken ortaya çıkan gerçekler herkesi şaşırttı. Adliye koridorlarında babasına kendisini kabullendirmek için mahkeme mahkeme gezen Dilan Çıtak babasıyla arasını düzelttiği gibi evlenmeye karar verdi. İbrahim Tatlıses Dilan Çıtak'ın maddi manevi yanında olmuş, hatta evliliğinde bile ev bulma konusunda yardımcı olmuştu. İbrahim Tatlıses ile kira parası konusuyla ilgili arasını bozan Dilan Çıtak babasının soy isminin tekrar kaldırılması için mahkemeye başvurmuştu. Tatlıses soy ismini istemeyen Dilan Çıtak mahkemeyi kazanmıştı. Kocasına güvenerek babasını karşısına alan Dilan Çıtak'a bir darbe de eşinden geldi. Birkaç gün önce sosyal medya hesabından İbrahim Tatlıses'in paylaşımı görenleri şaşırtmıştı. Köpeklere verecek kemiklerim bitti artık deyince herkes kızına gönderme yaptığını anlamıştı. Ve sonra karı koca birbirine girdiler. O paylaşım sonrası eşini takipten çıkarak birbirinin fotoğraflarını sosyal medya hesabından silmişlerdi. Sosyal medya hesaplarından da Dörter ismini kaldıran Dilan Çıtak artık ayrıldığının sinyalini vermişti. Çift ayrı ayrı evlerde yaşamaya karar verirken bu karar sonrası gelen iddialara göre Dilan'ın kocası Dilan ile parası için mi evlenmişti? Bir diğer iddialara göre ise Dilan Çıtak kocası tarafından ihanete uğramıştı. Tüm bu yaşananlar hakkında hem kocasından hem de babasından darbe yiyen Dilan Çıtak hakkında yorumlarınız nelerdir?